Göz sağlık sorunlarınıza hala çözüm bulamadıysanız doğru adrestesiniz. otuz beş yıllık fitoterapi uzmanlığımla hazırladığım Proser Üçlü Net Görüş Sağlık Seti ile siz de görme kalitenizi tamamen doğal destekleyerek elde edebilirsiniz. Üveit'ten sarı noktaya, glikomdan Stargardt'a kadar etkili olan tavuk karası gibi, sarı nokta gibi yaş ve kuru tipinde de güvenle kullanabileceğiniz tamamen doğal ve bitkisel içeriklerden oluşan Proser Net Görüş Sağlık Setimizi kullanabilirsiniz. İçeriğinde yaban mersini, lutein, zeaksantin, aksantin ve İran'dan getirdiğimiz ham propolisten oluşan üçlü göz sağlık setimizle siz de sağlıklı ve net görüşe kavuşabilirsiniz. Ürün hakkında detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Proser Net Görüş Sağlık setimizin kısaca kullanımından bahsetmek istiyorum. İçeriğinde bir damla ve iki adet de kapsülden oluşan Proser Net Görüş Sağlık setimiz günde üç defa sabah, öğlen ve akşam olmak üzere göz damlamızı gözlerimize damlatıyoruz. En az on dakika cep telefonu, televizyon ve tabletle ilgilenmiyoruz. Ardından da gözümüze damlattığımız damlamızı her gece yatmadan önce göbek çukurumuza üç damla damlatarak iyice masaj yaparak yediriyoruz. Bunun sebebi nedir hocam diye soracak olursanız, bizler anne karnında cenin olduktan sonra kordon bağı ile besleniyoruz. Bizim göbek çukurumuzla gözümüzün arasında iki yüz yetmiş altı ana damar, bir milyondan fazla da kılcal damar geçer. Buradaki olan damlayı damlattıktan sonra görmemizin daha netleştiğini göreceksiniz. Kordon bağı tedavisi dediğimiz bu yöntemle aynı zamanda vücudumuzda oluşacak stres, gerginlik, yorgunluk, halsizlik gibi etkenleri de ortadan kalktığını on gün sonra hissetmeye başlarsınız. Net Görüş Sağlık setimizin içerisinde bulunan iki kapsülden bir tanesi P R S kompleks dediğimiz, her sabah aç karnımıza bir tane alıyoruz. Retina arkasında özellikle damar kuruluğu, damarla olan kanama, ödem ve oradaki ölmüş olan sinir uçlarını tekrar aktif etmesi için biyoaktiflerden oluşan P R S kompleksimizi her sabah aç karnımıza bir tane alıyoruz. Diğer vitamin ve mineral kompleksimiz olan kapsülümüzde sabah bir, akşam bir olmak üzere tok karnımıza günlük iki adet olarak kullanıyoruz. Ürünümüzü kimler kullanamaz? Sadece arı ürünlerine alerjisi olan, bal yiyemeyen, propolis gibi ürünler kullanması doktor tarafından yasaklanmış olan kişilerde alerjik reaksiyon yaptığı için ürünlerimizi sadece arı ürünlerine alerjisi olan kişilere veremiyoruz. Onun haricinde hocam gözümde hiçbir sorun yok diyen iki yaş üzeri herkes kullanabilir. Proser Net Görüş Sağlık Setimiz bir aylık olarak düzenlenmiştir. Göz şikayetlerinin her kişide farklı farklı olduğu için özellikle görme kaybı, miyop veya astigmat gibi şikayetleri olan kişilerde üç ila altı ay gibi düzenli bir kullanım tavsiye ediyoruz. Tavuk karası, sarı nokta, yaş ve kuru tip gibi diğer göz rahatsızlığı olan kişilerde ve aynı zamanda gözlükten kurtulmak istiyorum diyenler içinse en az altı ay ve bir yıl üzerinde de kullanmalarını biz tavsiye ediyoruz.